Biz geçen sene 2 milyar 769 milyon lira gelirimiz olmuş. 2 milyar 764 milyon lira harcamışız. Yani gelirimizden fazla harcayıp borçlanmamışız. Giderimizle gelirimiz denk. Yani sarraf hassasiyetinde yine arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gelirin gideri karşılama oranı diye vurduğumuzda %100.19. Yani tamamen giderimizi karşılayan bir gelir bütçesi yapmışız. Şimdi kredi borçları arkadaşlar, biz bu belediyeye sizle beraber seçildiğimizde 2019'da 2,5 milyar borcu 760 milyon geliri olan bir belediyeydik. Bu sene 9 milyar geliri sadece 750 milyon borcu olan bir belediyeyiz. Yani borcu bütçesinin 2,5 katı, 3 katı olan bir belediyeden şu anda bütçesinin %10'una borcunu düşürmüş bir belediye. Size, kendime, arkadaşlarımıza bir alkış istiyorum. Türkiye'de varsa daha iyi bir belediye yönetimi şeye hazırız. Varsa bu kağıt üstünde değil arkadaşlar. Ben bu bütçeyi Türkiye'de büyükşehir olarak Balıkesir Büyükşehir'den daha iyi yönettim diyen bir belediye yönetimi varsa, meclisi varsa açık açık söylüyorum, hodri meydan. Ve bu bütçe para harcamayarak değil, her yere dokunarak, her ihtiyaca koşarak, her istenilen yere yatırım yaparak oldu. Burada emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Övünerek bunu çok daha gürültülü anlatmamız lazım. Balıkesir'in organize sanayilerinin ihracatını da bu arada 384-400 milyon olan ihracatı şu anda 1 milyar dolara çıktı. Bakın burada aldığımız kararlar, pozitif destekler, uyumlu Ankara çalışmaları hepsi şehirde bereketi arttırıyor, insanımıza huzur veriyor. Olmamız gereken yerde belediyenin gücünü ve hizmetini hissettirmemizi sağlıyor. Şaka değil arkadaşlar. 3,5, 2,5 katı olan borcu bütçenin %10'una düşürme ve söylediklerimizi yapıyoruz. Mutlaka birileri diyecektir, hani şiir gibi yönetecektin. Bu şiir gibi yönetilmenin aslında resmi.